What? Selamlar millet, Fortbrothers kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugünkü videomda bir içerik başlatıyoruz gençler. Bugünkü içeriğimizde oyunumuza gelecek olan ve oyunumuza daha gelmemiş olan şeyleri, bütün Fortnite sırlarını size her hafta böyle veya her güncellemeden sonra açıklamaya çalışacağım. Umarım güzel bir video olur. Bu videoda gerçekten o kadar fazla şey söyleyeceğim ki Fortnite'e gelecek şeyler hakkında. Hatta ilk şunu söyleyeyim arkadaşlar. Fortnite'e Fantastic dörtlü geliyor ve sonlara doğru efsane şeyler daha söyleyeceğim. Onları da kaçırmayıp gameplay'i sonuna kadar izleyelim. Evet gençler, şimdi oyunumuza atladık. Şimdi kanal kaplıcaları atladık. Bakalım oyunun yarısı, evet. Yarısı, bu ne? beş F P S şu an. Oyunun yarısı buraya atladı. Arenada bakalım ne yapacağız. Şuradan silah alabilirim. Eskiden alıyordum. Yes, aldım. Bye bye. İlk bu öldü. Gençler şimdi ilk başta oyunumuza gelecek şeylerden bahsedeyim. Oyunumuza yeni arabalar gelecek. Sen bu videoyu nereden buluyorsun diyeceksin. Gençler biliyorsunuz ki Aliye diye bir YouTuber var. Bye bye Lucas. Aliye diye bir YouTuber var ve o da videosunu çekiyor. Bu Aliye YouTuber yanında adam hani e, yirmi milyon abonesi falan var. Tak bunu da Tak bunu da düşürdüm. Aha vallahi hepsini düşürüyorum. Yani yaklaşık yirmi milyon abonesi var ve gerçekten Fortnite'da ilişkin böyle sırları falan gösteriyor. Ben de size bundan sonra Fortnite'la ilgili gelecek her şeyi söyleyeceğim. Yeni arabalar gelecek. Bu araba Rocket League'deki arabalara benziyor. Rocket League demişken şimdi size bir şey daha söylemek istiyorum gençler. Ayın yirmi üçünde Epic Games'te Rocket League bedava olacak. Haberiniz olsun. Bu ne yapıyor lan?
Hey, ne yapıyorsun lan?
Bu ne yapıyor lan?
Hey, ne yapıyorsun lan?
Bunu eli... Oğlum bu çok kötü. Çok kötü bu, çok kötü. Tamam bunu kestik. Şimdi başka adam var mı oğlum? beş kill başladık. Çok hızlı başladık. Arabaya da hepsini. Bunu da öldürdük. Gençler size bir bilgi daha vermek istiyorum. Oyunumuza Spider-Man kostümü gelecek. Onun da bilgisini vereyim. Zaten bunu biliyorsunuzdur ama hani aranızda belki şu an bilmeyenler vardır. Kardeşim bay bay. Bu da öldü. O Öldün. Kardeşim öldün. Aynen vurdun kardeş. Sendeki eğim var ya, sendeki eğim. Neyse gençler, şimdi diğer oyunda tekrardan anlatacağım. Diğer oyuna tekrardan geçelim. Evet gençler, şimdi ikinci oyunumuza geçtik. Şu anda ikinci oyunumuzdayız. Size şimdi bir bilgi vereceğim. Şu lootumu yaptıktan sonra bir bilgi vereceğim ve bu bilgi gerçekten hepinizi şok edecek. En ama en değişik bilgi bu videodaki bu söyleyeceğim bilgi olacak. Ama ilk başta lootumu yapmam lazım. Bir bekleyin, lootumu yapayım hemen.
Oğlum lan ne? Sen var ya sen salaksın. Abi kestim. Nice. Gençler oyunumuza tekrardan bir adet savaş bileti daha gelecekmiş. Zaten bunu sezonun başında teorilerde falan hep söylüyorlardı. Tek savaş bileti olmayacak diye. Yeni bir savaş bileti daha gelecekmiş. Öyle diyorlar. Bakalım eğer öyle bir şey olacak mı? Gerçekten olursa hani yeni savaş bileti efsane olur abi tekrardan. Zaten bu savaş bileti çok iyi. Aynen. Tek sen sekizsin değil mi? Evet gençler, geçen oyun çok garip bir şekilde öldük. Adamın canı çok azken öldük. Şimdi bu oyunda bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bir şey söylemek istiyorum bu arada. Biliyorsunuz ki beş adet savaş bileti çekilişimiz açıklandı. Bayağı oldu açıklanalı ve tekrardan çekiliş yapmayı planlıyorum. Şimdi tekrardan çekiliş yaptım, Instagram'dan duyuracağım. Beni Instagram'dan, Instagram'ı bırakıyorum buraya. Açıklamayı da bırakıyorum, yorumları da bırakıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Güzel öldü bu. Kardeşim evine bay bay. Hop. Öyle açarsanız gençler adam size vuramıyor. Siz adama vurabiliyorsunuz. Sen var ya sen çakal Soner. Sen bizi tanımıyorsun ha baba. Karavanın arkasına girdin. Saklanıyorsun ula gundi. Madem saklanacaksın gundi. Niye saklıyorsun bana gundi? Eğime bak burada eğime. yirmi sekiz vurdum neyime. Direkt tak ölecek yüz. Tara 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 hoppala rain under. You dead. Dead brother, you dead. Allah'ım bu ne? Ercan Duze kardeşim Türksün. Ercan yanlış adama bulaştın kardeş. Benim bir sözüm var bilirsin. Yanlış adama bulaştın. Bulaşmayacaktın. Safe kalacaktın.
Lan koskoca Travis Scott dedik. Bastık bağrımıza. Git lan işine git. Vuramadım on saat zaten. Tamam yüz. otuz üç. Kardeşim al o ateş tuzaklarını, ne yap biliyor musun? Dur dur. Küfür kullanan canlarım devamını getirir. Videoda küfür kullanmıyorum artık. Yemin ederim harcanıyorum burada. Ne oldu? Tüm killerimi aldın, ne oldu? Hayır, ne oldu? Bak bu bir tuzak kurmuş. Bak bu atıyor diyor. Bak gel buraya ya. Sana wins almayacağım lan. Sana tav oldum lan. Adama böyle no scope atarlar. on dört kill, efsane bir video, efsane içerik. <coughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz video like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum.